Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tam tamına 20 tane Süperler Ligi Dünya Yıldızları futbol kartlarından açacağız. Videoya başlamadan önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlenmelere göre like ve abone sayıları çok düşük. Lütfen like atıp abone olun her izleyen olsun. Hadi başlayabiliriz.
Xavi Simons çıkıyor.
Bana yine De Bruyne Chiesa çıktı. Bana ver lan. Yine aynısı çıktı. Bana yine aynısı çıktı. Bu videoda sanırım bunlar çıkacak hep. Bana.
Leroy Sané çıkıyor.
Şansa bak adamdaki. Bana yine aynısı çıktı. Ben bu videoda yokum. Bana çıkmayacak böyle bir şey. Gibi. Abi Arda Güler'lerden almayalım bir daha.
Kim çıktı bak?
Malen ve Pedri. Dumfries çıktı. Aa benim ama ben daha çok seviyorum Dumfries. Evet, bunu açıyoruz. Salah yıldızlı.
Mahalleye Salah çıkıyor.
Bana da Xavi Simons çıktı. Sağ açık Hollanda, Leipzig. Ve David Alaba. O güzel. Bu güzel çıktı. Şu an güzel gidiyorum ben de. Şu De Bruyne hariç.
Lionel Messi çıktı.
Bana çıkmıştı Messi.
Ama bu başka karta çıktı.
Yine Xavi Simons olsun. Xavi Simons iyidir. Buna kızmıyorum ama buna çok sinir oldum diğerine. Arda Güler'den hayır gelmiyor. Lukaku çıktı. Daha önce yani çıkmıştı. Bakayım.
Victor Nelsson mu bu?
Evet, Victor Nelsson. Arkadaşlar
Bana bir sürü Galatasaraylı çıktı.
Messi ve De Ligt. Da Lukaku ve Sergej.
Bana iki tane galiba Sané mi çıktı?
Sané çıktı ve Nelson.
Jude Bellingham.
Bellingham. İzle Osimhen'i nasıl çıkarıyor. Ya.
Kevin Bellingham çıktı.
Bu videoda bana hep bunlar çıktı. Hep şununla şu yüzün. Bu arkası böyle olanları almayın, hep aynı çıkıyor. Rodri çıktı. Ha, bir de bu. Çıktı sana. Sana hep güzel çıktı, bana kötü çıktı bu videoda. Niye böyle oldu?
Benim ben.
Evet arkadaşlar, neyse bugünkü video bu kadardı. Çıkanlar burada görüyorsunuz arkadaşlar. En çok bu çıktı bunlar.
Sané çıktı. Victor Nelsson çıktı. Mahalleye Salah çıktı.
Xavi Simons, Dumfries, Sommer falan.
Xavi Simons, Bir sürü şeyler.
Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Bir de
Hoşçakalın, sevgilerle kalın.